Arkadaşlar tekrar merhabalar. Herkese Muş'tan selamlar. Yeni bir İngilizce conversation'da tekrar birlikteyiz. Conversation söyleşi demek arkadaşlar. Şimdi level 2 düzeyinde, bakın dikkat edin, level 2 düzeyinde bir metin Türkçe anlamlamasını yapacağım arkadaşlar. Bu bir seri, bu seriyi devam ettirmeye çalışacağım. Benim için de iyi, güzel bir pratik oluyor. Hemen başlayalım. Anna konuşuyor arkadaşlar burada. İlgili sayfada video ve sesi ve aynı zamanda metni de göreceksiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Miss Weaver bir bayan arkadaşlar, bayan patron. Miss Weaver is giving a new assignment out. Evet, dikkat ederseniz bu kalın bold olanlar yani phrasal verb, yani deyimler şeklinde. Demek ki yani bunlar İngilizceyi böyle bu şekilde öğretiyorlar. Metin içerisinde göstermeye çalışıyorlar. Ben de bunun anlamlamasını yapayım hemen. Miss Weaver is giving a new assignments out. Assignments atama demek arkadaşlar. Bayan Weaver yeni atamalar mesela yani icra ediyor. Yeni atamaları mesela elden geçiriyor ya da yeni atamaları mesela haber veriyor anlamında. I am ready to take on anything she gives me. Ben de her ne olursa olsun o bana verirse ben yani hazırım. I'm ready, hazırım. To take on yani üstlenmek için. Take on üstlenmek. Yani ben o bana ne verirse versin, yani beni ne şekilde görevlendirirse görevlendirsin, hazırım. Well, peki öyleyse. Except reporting traffic from a helicopter. Ama bakın ama yani bir helikopterden trafik, yani trafik durumunu bildirmek dışında. Yani böyle bir iş istemiyorum anlamında. Except dışında arkadaşlar. Yani bir helikopterden trafik durumunu rapor etmek dışında. Wish me luck. Bana şans dileyin diye söylüyor arkadaşlar. Buradan geliyorum. Burada Profesör Bot diye bir tane bir robot var. O robotun konuşmasını da dinleyelim. Bu da bize tabii bilgi veriyor. I wonder what Anna's new assignment will be. Yani Anna'nın yeni atamasının, yani Anna'nın yeni görevinin, yeni pozisyonunun ne olacağını merak ediyorum diyor. Profesör Bot the here. İşte Profesör Bot burada. While you are watching, yani izlediğiniz zaman look for phrase. Yani bu deyimlere dikkat edin. Bakın. Yani onları arayın. Or two word verbs ya da başka bir deyişle yani iki kelimeli fiillere dikkat edin diyor. Some stay together, yani bu fiillerden bazıları mesela yani birliktedir. Mesela örnek like go back gibi, and some can apart. Bazıları da mesela ayrıdır, birbirinden ayrıdır. Örneğin give assignments out, yani yeni atamalar da bulunmak anlamında. Good luck Anna. İyi şanslar Anna. Buradan devam ediyorum. Miss Weaver, yani Bayan Weaver bu nedenle as I said at the meeting last week, hani demek ki o konuşuyor. So as I said at the meeting last week, yani geçen haftaki yani görüşmemizde, toplantıda söylediğim gibi I have new assignments for everyone at the studio. Yani stüdyoda çalışmakta olan herkes için yeni görevlerim, yeni atamalarım var diyor.
Anna, you are good asking questions. Hey Anna, sen yani soru sorma konusunda iyisin. Bu nedenle I want you to go back to hosting and reporting. I want you to go back to hosting and reporting. Yani ben senden yani bir yani röportaj ya da hani bir raporlama faaliyeti içerisinde olmanı istiyorum. Yani git yani bir rapor ya da bir röportaj hazırlığı içerisinde ol ya da bir röportaj yani organize et anlamında söylüyor arkadaşlar. That sounds great. Anna da diyor ki that sounds great, yani bunun sesi kulağa iyi geliyor. Bayan Weaver konuşuyor arkadaşlar. You are also a team player. Sen aynı zamanda bir takım oyuncususun. Yani bir takım arkadaşısın. Yani birlikte çalışmaya uygunsun anlamında. Bu nedenle I want you to team up with someone. Bu nedenle senden biriyle yani ortaklaşa olmanı, ortak olmanı, yani bir takım olmanı istiyorum diyor. Anna da diyor ki that sounds even better. Yani bu daha kulağa hoş geliyor. Yani bu daha hoş geliyor anlamında. Bayan Weaver konuşuyor. Someone who is very different from you. Yani hani birisini bul derken yani böyle senden farklı birini, different from you. Yani senden farklı birini bul. Anna da diyor ki that sounds derken what do you mean different? Yani farklı olarak, yani farklı biri derken neyi kastediyorsunuz? Well, you are very cheerful. Yani sen pek öyleyse yani sen böyle yani neşeli bir insansın. You are a people person. Yani sen hani insanlarla arası iyi olan bir insansın. People person demek yani insanlarla arası iyi olan insan. Yani her yere uyum sağlayan insan demek anlamında. I want you to team up with someone who, hani ben senden yani böyle hani bu şekilde olmayan derken arkadaşlar sözü kesiliyor burada. I want you to team up with someone who isn't. Yani senden böyle biri olmayan, yani sessiz biri olan biriyle mesela arkada bir takım kurmanı istiyorum diyor arkadaşlar. Ben o anlamı çıkarıyorum. Burada Anna diyor ki Bayan Weaver, I will find that person. Bayan Weaver, ben bu kişiyi bulacağım diyor. Mimi diye bir kişi çıkıyor burada. Excuse me, are you using this chair? Demek ki sahne değişiyor arkadaşlar. Özür dilerim, bu sandalyeyi kullanıyor musunuz? Adam da diyor ki Pete, yes. Anna diyor ki, demek ki Anna Pete'in yanına geliyor. Hey Pete, hi, merhaba. Thanks for meeting me. Yani benimle buluştuğun için teşekkür ederim. Pete de diyor ki sure, elbette. But I don't have lots of time. Fakat yani lots of time, yani çok fazla zamanım yok Anna. I am busy looking for work. Yani iş aramakla meşgulüm diyor. Anna diyor ki Pete, you can tear this want ads up. Tear up. Bakın burada mesela bir fiil var arkadaşlar. Tear up. Tear up yani yırt at anlamında. Yırt at.
Evet, you can tear these want ads. Want ads hani mesela bu gazetede bulunan iş ilanları arkadaşlar. Onu diyor. Yani diyorsan bu ilanları diyor yırt at and throw them away ve bunu çöpe at, yani fırlat at anlamında. Throw away çöpe atmak anlamında, uzağa atmak anlamında. At diyor buna mesela throw them away, yani bunları uzağa at. I have got good news. I have good news. Yani iyi haberlerim var sana diyor. Peter diyor ki Anna, I was working on that crossword puzzle. Hey Anna, ben diyor bu bulmacayı, yani mesela bu sağdan sola bulmaca falan var ya arkadaşlar, evet, crossword puzzle o demek. Yani ben diyor onu çözmekle meşguldüm. Oh sorry diyor. Anna diyor ki teşekkür, yani özür dilerim, sorry, özür dilerim Pete. Forget about the crossword puzzle. Yani diyor bu bulmacayı, yani bu köşe bulmacayı diyor unut. Forget, unut. I have a job offer for you. Sana bir iş teklifim var. Peter diyor ki I am listening. Dinliyorum. Anna konuşuyor. My boss wants me to team up with someone to host a talk show. Yani benim patronum bir talk show, yani talk show organize biriyle, bakın hani benim patronum bir talk show organize etmem için yani biriyle bir takım arkadaşlığı meydana getirmemi istedi. But the person must be different from me. Fakat yani bu takım arkadaşı olacağım kişi benden farklı olmalı. But the person must be different from me. Yani benden farklı olmalı. Bu nedenle, so bu nedenle I thought of you. Bu nedenle seni düşündüm. Peter diyor ki different from you, senden farklı mı? What do you mean? Ne demek istiyorsun? I'm sorry Pete, özür dilerim Pete. I don't have time right now. Şu an yani zamanım yok. Here's my boss address. İşte benim patronumun adresi. Your interview is tomorrow morning at 10 a.m. Yani senin görüşmen, yani iş görüşmen yarın sabah saat 10'da. Pete diyor ki but what do you mean different? Peki yani bu farklı olarak ne demek istiyorsun sen derken just be yourself Pete. Sadece kendin ol Pete. Just be yourself. Sadece kendin ol. Bu arada Profesör Bolt konuşuyor arkadaşlar. Do you find any two word verbs? Yani bu iki kelimeli mesela fiilleri bulabildiniz mi? Here is one example. İşte size bir örnek. Pete can throw the want ads away. Pete yani bu gazetedeki ilan bölümünü throw away, yani yırtıp atabilir, yani çöpe atabilir. Throw away is two word verb. İşte throw away iki kelimeli bir fiildir diyor. Demek ki arkadaşlar görüyorsunuz yani diyalogun içerisinde gramer de var. Yani Bayan Weaver konuşuyor. Thanks for coming Pete. Yani geldiğin için teşekkür ederim Pete. Thanks for the opportunity Miss Weaver. Bayan Weaver, verdiğiniz fırsat için teşekkür ederim. Opportunity fırsat arkadaşlar. Bayan Weaver konuşuyor. I need to find out if you have the skills for the job. Yani senin bu iş için gerekli olan yeteneklere sahip Olup olmadığını yani bulmaya ihtiyacım var. Ortaya çıkarmaya ihtiyacım var. Yani senin bu iş için gerekli olan yeteneklere sahip misin değil misin? Bunu bilmem gerekiyor diyor. And I want you to be a completely honest. Ve senden tümüyle tümüyle dürüst olmanı istiyorum. Okay. Tamam öyleyse diyor. Bayan Weaver soruyor. First, let's talk about your personal skills. Hadi senin kişisel yetenekler hakkında konuşalım. Pete, are you a people person? Hey Pete, sen yani insanlarla iyi geçinen birisi misin? Yani kolay iletişim kuran people person. Yani kolay bir iletişim kurabilen bir insan mısın? Pete diyor ki, well, okay, yani sometimes I think people talk too much. Bazen diyor insanların çok fazla konuştuklarını mesela hani görüyorum. Yani öyle tahmin ediyorum. Yani bazen insanlar çok fazla konuşuyor diye tahmin ediyorum. Yani burada I think bence demek yani. Yani bence bazen insanlar çok fazla konuşuyor diyor. Bu arada Bayan Weaver, Pete, what work of yours are you most proud of? Yani sen kendi yani yaptığın işlerden hangisinden mesela gurur duyuyorsun? Yani hangisinden mesela övünüyorsun? What work? Burada demek onu demek istiyor arkadaşlar. What work of yours? Yani yaptığın, yani senin hangi işinden dolayı sen mesela gurur duyuyorsun anlamında söylüyor. Yani ne de ustasın? Peter diyor ki last year I locked myself in a cabin. Yani geçen yıl kendimi bir kabine kilitledim. And wrote a book ve bir kitap yazdım. I didn't speak to anybody the entire time. Tüm zaman boyunca kimseyle konuşmadım. It was the best 2 months of my life. Hayatımın en iki ayıydı. En iyi 2 ayıydı. Bayan Weaver da böyle tuhaf tuhaf bakıyor. Okay, I think I have heard enough. Zannedersem yeteri kadar duydum. Hey, hey, burada demek ki Anna konuşuyor. Hey, hey, Pete, how was the interview with Miss Weaver? Hey Pete, Bayan Weaver'la yapmış olduğun görüşme nasıl geçti diye soruyor. Well, she said I was grumpy and not good with people. Bu grumpy kelimesinin arkadaşlar anlamını hemen sözlüğe bakarak ortaya koyayım biraz. Tam eminim ama yani tam emin olmak istiyorum. Aklıma gelmedi. Bazen böyle oluyor. Hemen çeviriyorum arkadaşlar. Evet, yani huysuz. Evet, huysuz anlamında. Yani well, she said I was grumpy. Yani benim huysuz olduğumu söyledi. And not good with people ve insanlarla iyi geçinemediğimi, yani geçinemeyeceğimi söyledi. Anna diyor ki and yani peki öyleyse and I got the job. İşi aldım dedi. Anna diyor ki I knew it, biliyordum. Congratulations. Tebrik ediyorum seni. Let's go celebrate. Hadi gidip kutlayalım. Peter diyor ki okay. Bu arada Profesör Bot devreye giriyor. Do you define more two word verbs?
Daha başka iki kelimelik yani fiiller bulabildiniz mi diye soruyor. Here is the list. İşte size liste. Mesela give out, find out, take on, tear up, go back, throw away, team up, come in şeklinde arkadaşlar böyle de bir gramer bilgisi veriyor bize. Değerli arkadaşlar, bu diyaloğu da bitirdik. Bu diyalogumuz intermediate, pre-intermediate düzeyinde arkadaşlar. Yani önceden bir çalışma gerektiriyor. Bir sonraki diyalogta tekrar görüşmek dileğiyle. Bu çalışmalarımı yani yararlı görüyorsanız lütfen paylaşın. Yani diğer insanlar da yararlanabilsin. Yani başka bir şey diyemiyorum. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar.